Çıkmak sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmamıştır? Bizim köyde ekinler Ekim ayı gibi çıkmaya başlar cümlesinde bitmek, büyümek anlamında kullanılmıştır. Bu büyük olay anahtarını evde unutması yüzünden çıkmış cümlesinde meydana gelmek anlamında kullanılmıştır. Bir haftadır gazetelerde sınav değişikliği ile ilgili haberler çıkıyordu. Burada da yayınlanmak anlamında kullanılmıştır ama aşağıdaki anlamlardan biri değildir. 1919 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım cümlesinde karaya ayak basmak anlamında kullanılmıştır. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu metinde yer alan altı çizili sözün eş ya da yakın anlamlısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Dev ayı yerde ölü gibi yatan avcının yanına yaklaşmış. Burnuyla avcıyı itmiş, pençesiyle çekmiş, nefes alıp almadığını kontrol etmiş. Kısacası avcının ıcığını cıcığını çıkarmış. Ayı bu, numarayı yer mi? Yerde yatanın ölü olmadığını anlamış tabii. Sonra ürkütücü bir sesle homurdanmaya başlamış ama niyeti avcıyı yemek değil, ona bir ders vermekmiş. Bir süre onu korkuttuktan sonra kulağına bir şey fısıldamış ve sonra attığı adımlarla yeri titreterek oradan uzaklaşmış. Burada ıcığını cıcığını çıkarmak deyimi kullanılmış arkadaşlar. Icığını cıcığını çıkarmak bir şeyi fazlasıyla incelemek, aşırı derecede incelemek anlamındadır. Aynı anlama gelen deyimler ince eleyip sık dokumak, enine boyuna ve kılı kırk yarmak deyimleridir. Dilinde tüy bitmek deyimi bu anlamda kullanılmaz. Dilinde tüy bitmek deyiminin anlamı bir şeyi sürekli söyleyip durmaktan bıkmak, usanmak şeklindedir. Dolayısıyla yukarıdaki deyimin eş anlamlısı değildir ya da yakın anlamlısı değildir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu metindeki altı çizili ifadeyle vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdilerde başardıklarım için pek çok kişiden takdir ve saygı görüyorum. Dışarıdan bakanlar şanslı olduğumu düşünüyor olabilir ancak ben bulunduğum bu konuma tırnaklarımla kazıyarak geldim denmiş. Bu ifadenin anlamı çalışıp çabalayarak elde etmektir arkadaşlar. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mantar alerjisi bazı insanlarda ortaya çıkabilen ve alerjik reaksiyon gösteren bir alerji türüdür. Mantar alerjisi yemekten, mantarda yer alan partiküllerin solunmasından ya da mantarın cilt ile direkt temasından sonra belirti gösterebilir. Mantar alerjisinin belirtileri ve etkisinin ne kadar sürdüğü kesin olarak bilinmemektedir. Mantar alerjisinin ortaya çıkmasının sebebi mantar içerisinde barınan proteinin insan vücudundaki bağışıklık sistemiyle uyumsuz olması nedeniyle bağışıklığın anormal tepkiler vermesidir.
Birinci cümlede mantar alerjisinin ne olduğu açıklanmıştır ifadesi doğrudur. Mantar alerjisi nedir dediğimizde bu cümle cevap verir. Bu cümle tanım cümlesidir. İkinci cümlede mantar alerjisinin hangi durumlardan sonra görülebileceği üzerinde durulmuştur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yendikten sonra, solunduktan sonra ve cilt ile temas edilmesinden sonra şeklinde bunlar belirtilmiş. Üçüncü cümlede mantar alerjisi ile ilgili bazı bilgilerin yetersiz olduğu belirtilmiştir. Bu da doğrudur. Burada mantar alerjisinin belirtileri ve etkisinin ne kadar sürdüğünün kesin olarak bilinmediği belirtilmiş. Yani bu konudaki bilgilerin yetersizliğinden söz edilmiş. Dördüncü cümlede mantar alerjisinin vücutta yarattığı tahribattan söz edilmemiş arkadaşlar. Burada bu cümlede, dördüncü cümlede mantar alerjisinin ortaya çıkmasının sebebinden söz edilmiştir. Bakın cümleyi okuyalım. Mantar alerjisinin ortaya çıkmasının sebebi mantar içerisinde barınan proteinin insan vücudundaki bağışıklık sistemiyle uyumsuz olması nedeniyle bağışıklığın anormal tepkiler vermesidir denmiş. Yani sebebi açıklanmıştır burada. Vücutta yarattığı tahribattan söz edilmemiştir. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu metinde sözü edilen numaralanmış çizimler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Reuters rumuzlu sanatçı başrolünü bir çöp adama verdiği çizimlerinden oluşan ve devam etmekte olan Stickman Series adlı çalışmalarıyla ruh sağlığı farkındalığına dikkat çekiyor. Kendi kendini yetiştirerek hislerini çöp adam çizimleriyle nasıl aktaracağını adım adım öğrenen çizer, ne zaman çok güçlü bir duygu ya da düşünce tecrübe etse bir ya da iki çöp adam çizip kahramanlar yapmıştı. Tecrübe ettiği güçlü duygu ve düşünceler konusunda ona yardımcı olabilen tek şey ise bu çöp adam kahramanlarıydı. Bunları kağıda döküp onlara hayat vermek onun için en iyi karardı. Önceden yalnızca arkadaş olduğu çizim artık onun en yakın dostu. Sanatçının bu dostluğu ortaya koyduğu ve herkesin bir şekilde kendini bulacağı yansıma, uçuş, gülümseme, yağmur, uzanış, denge, azat, rahatsız, parazit gibi adlar verdiği ve bu adlarla uyumlu çizimleri bulunmaktadır. Yansıma A, B ve C seçeneklerinde doğru verilmiş. D seçeneğinde gülümseyen insanlar var, gülen insanlar var arkadaşlar. Bu yanlış. İkincisi gülümseme. Bu seçenekte gördüğümüz görselin olması gerekiyor. A seçeneğinde yanlış verilmiş. B ve C doğru. Üçüncüsü denge. Bakın bunu da nerede görüyoruz? C seçeneğinde görüyoruz arkadaşlar. B seçeneğindeki görsel denge olamaz. Çünkü bakın kafesten uçan kuşlar görüyoruz. Bu nedir? Bu azattır. Yani özgürlüğüne kavuşmuş kuşların görseli azattır. Dolayısıyla azatın en sonda dördüncüde olması gerekiyor. Bu noktada B seçeneğini de eledik. Doğru cevap C seçeneğidir.
Bu metinde sözü edilen soruna yönelik olarak çözümlerinden hangileri önerilebilir? Ülkemizde tarım alanlarındaki verimlilik son 5 yılda %50 azalmıştır. Verimlilikteki düşüş Asya'daki ülkelerde ise %11 civarındadır. Tarım alanlarının %18'i amacı dışında kullanılmaktadır. Toprak cinsine uygun olmayan ürünler tercih edildiği için verim düşük olmaktadır. Uygun iklim şartlarına yönelik ürünler tercih edilmediği için her yıl binlerce ton tarım ürünü sofralarımıza ulaşmadan ziyan olmaktadır. Tarım alanlarının amacının dışında kullanımını önlemeye yönelik projeler yapılmalıdır. Çözümü doğrudur arkadaşlar. Çünkü bakın tarım alanlarının %18'inin amacı dışında kullanıldığı belirtilmiş. Toprak cinsine ve iklim şartlarına uygun ürünlerin yetiştirilebilmesi için çiftçilere eğitimler verilmelidir. Çözümü de doğrudur. Çünkü bunun yapılmadığı belirtilmiş. Bakın toprak cinsine uygun olmayan ürünlerin tercih edildiği, daha sonra iklime uygun olmayan ürünlerin tercih edildiği, iklim şartlarına uygun olmayan ürünlerin tercih edildiği belirtilmiş. Bu da bir çözümdür. Tarım topraklarında yapılan her türlü zirai faaliyet durdurulmalı ve yerine hayvancılık yapılmalıdır denmiş. Böyle bir çözüm olamaz arkadaşlar. Çünkü tarıma da ihtiyaç vardır. Hayvancılığa da hiçbirinden vazgeçilemez. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Bu diyalogta numaralanmış yerlere getirilmesi gerekenler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bu turnuvaya uzun bir süre çalışarak geldik ve önümüze güçlü rakiplerin çıkacağının farkındaydık. Bu durum bizi daha da hırslandırdı. Takım arkadaşlarım ve ben hırslandıkça daha da çok çalıştık. Maçlar yaklaşırken günde en az 3 saat antrenman yaptık. Bu maçı alıp finale çıkmak bizim için çok önemliydi, demiş voleybolcu. Turnuvadaki rakipleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz sorusunun cevabı değil, nasıl çalıştığını anlatmış arkadaşlar. Nasıl hazırlandığını. Turnuvada güçlü olarak gördüğünüz rakipleriniz var mı sorusunun cevabını da vermemiş. Bu turnuvaya hazırlanmak için farklı olarak yaptığınız antrenmanlar var mı? Burada farklı olarak yaptığı antrenmanlardan söz etmemiş arkadaşlar. Yani sadece nasıl antrenman yaptıklarını anlatmış. Rakiplerinize karşı nasıl bir hazırlık süreci geçirdiniz sorusunun cevabını vermiş. Bakın güçlü rakipler çıkacağını biliyorduk, ona göre hazırlandık demiş. Avrupa'daki en iyi 5 takım arasında yer alıyoruz. Bunun bizim için önemini ifade etmek oldukça zor. Çok gururlu ve mutluyuz. Avrupa'nın en iyisi olmak için bu turnuvadayız. Önümüzdeki rakiple geçen senede finalde karşılaştık. Bu sefer şampiyon biz olacağız demiş. Avrupa'nın en iyi takımlarından birinin içinde yer almak size neler hissettiriyor sorusunun cevabını vermiş burada. Bunun iyi bir duygu olduğunu, çok gururlu ve mutlu olduğunu belirtmiş arkadaşlar. Yani cevap D seçeneğidir.
Seda işten eve geldiğinde 19-23 saatleri arasında aşağıdaki eylemleri gerçekleştirir. Buna göre Seda'nın evde geçirdiği zamanla ilgili yargılarından hangileri kesin olarak doğrudur? Her gece kitap okumaktadır. Her sabah 8'de uyanmaktadır. Her gece en az 8 saat uyumaktadır. Seçtiği filmi sonuna kadar izler. En fazla 70 dakika kitap okumaktadır denmiş. Arkadaşlar şimdi filme bakalım. Bakın 20-30, 22-10 aralığını ayırmış filme. Yani 100 dakika. Filmlere baktığımızda birinci filmin 170 dakika olduğunu görüyoruz. İkinci film 110 dakika ama üçüncü film 100 dakika. Hadi Be Oğlum filmini izlemiştir, bu kesin. Kitap okuması ve uykusuyla ilgili kesin bir şey söylemek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bakın 23'e kadar müzik dinlemiş, 23'e kadar. Daha sonra kaçta yattığını bilmiyoruz. Bize bu bilgi verilmemiş. Şu kadar saat kitap okur denmiş olsaydı ya da dakika kesin bilseydik o dakika bittiğinde yattığını da bilirdik. Ne kadar kitap okuduğunu da bilirdik. Ama kitapta bakın ne denmiş? En fazla 70 dakika kitap okumaktadır denmiş. Ama bugün biz kaç dakika kitap okuduğunu bilmiyoruz. En fazla 70 dakika denmiş. Uyku konusunda da bir şey söylemek mümkün değil. 9 saat uyumuştur ifadesini söylemek de mümkün değildir. Çünkü kaçta yattığını bilmiyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar kitap okudu, ne kadar süre kitap okudu, ne zaman yattı bunu bilmediğimiz için bu konuda da bir şey söylememiz mümkün değil. Zaten bakın uyku ile ilgili de her gece en az 8 saat uyumaktadır denmiş. Yani bu konuda da kesin olarak şu kadar saat uyumaktadır denmiş olsaydı bir şey söylemek mümkün olurdu. Ama en az dendiği için bugün ne kadar uyuduğunu bilmemiz, kesin olarak bilmemiz mümkün değildir. Burada kesin olarak bilebileceğimiz tek bilgi Hadi Be Oğlum filmini izlediğidir. Yani doğru cevap A seçeneğidir. Bu metinde Steve Jobs ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Apple'ı Apple yapan isim olan Steve Jobs, ölümünün ardından geçen yıllara rağmen hala teknoloji dünyasının en çok konuştuğu isimlerdendir. Siri ve Alexa gibi akıllı asistanlar bugün çoğumuzun hayatının bir parçası. 1984 yılında The Daily Beast'te konuşan Steve Jobs, cihazlarımız bizim isteklerimize yanıt veren küçük bir insan olacak ifadesini kullanmıştır. Steve Jobs, Apple'ın CEO'su olarak ilk iPad modelini 2010 yılında tanıtmıştır. Ancak Jobs söz konusu fikri ilk olarak 1983 yılındaki International Design Conference'da dile getirmiştir. Hayatta olmamasına rağmen adından söz ettirdiğine birinci bölümde değinilmiş.
Geliştirdiği yardımcıların pek çok insan tarafından kullanıldığına burada değinilmiş ikinci bölümde Siri ve Alexa adlı yardımcıların pek çok insan tarafından kullanıldığına değinmiş. Gelecek hakkındaki öngörüsünün gerçekleştiğine de değinilmiş arkadaşlar. Burada bakın 1983'te bir konferansta dile getirdiği düşüncesi 2010 yılında gerçekleşmiş. Steve Jobs'ın dünyada en çok sevilen teknoloji insanı olduğuna değinilmemiş. Sadece ölümünün ardından geçen yıllara rağmen hala teknoloji dünyasının en çok konuştuğu isimlerdendir denmiş. Yani burada en çok sevildiğine değil, en çok konuşulduğuna değinilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi dışta kalır? Arkadaşlar cümleleri incelediğimiz zaman bu metnin konusunun astronotların yaşadığı güçlükler, uzayda astronotların yaşadığı güçlükler olduğunu görüyoruz. Buna göre sıralamamıza başlayalım. Uzayda astronotların baş etmek zorunda oldukları en önemli şeylerin başında yer çekimsiz ortam gelir dedik. Çünkü yer çekimi etkisinin azalmasıyla astronotların kasları zayıflar. Dolayısıyla astronotlar kas yapılarını güçlü tutmak için günde 2 kez spor yapmak zorundalar diyoruz. Bunların yanında yer çekimi olmadığı için astronotların uyurken kendileri için özel yapılmış uyku tulumunun içine girerek uyuması gerekir. Uyku tulumlarını da bir yere bağlamak zorundalar diyoruz ve metni tamamlıyoruz. Burada uzay istasyonları teknolojik açıdan en üst düzey araç gereçlerle donatılır cümlesi bu konunun dışında kalan bir cümledir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Doğru yolu bulmak için kaybolmak gerekir. Labirent içine giren kaybolsun ve içinde dolaşsın diye yapılır. Ama labirent aynı kişiye yeni bir plan çizmesi ve labirentin gücünü yok etmesi için bir başkaldırıyı da düşündürür. Bunu başardığı takdirde insan labirenti yıkacaktır. Onu boydan boya geçen biri için labirent yoktur. İnsanın kendini bulması önce kaybolmakla mümkün olur. İnsan yaşamındaki zorlukların üstesinden geldiği sürece başarılıdır. Cümleleri metinden çıkarılabilecek yardımcı düşüncelerdir. Asıl anlatılmak istenen değildir. İnsan sabırla her yolu denediğinde doğru yolu bulur denmiş. Sabırla ilgili değil arkadaşlar verilmek istenen mesaj. Zorluklarla mücadele kişiyi güçlendirir ve sorunları basitleştirir denmek istenmiştir. Bakın zaten sorun kalmayacağı belirtilmiş. Ne denmiş? Onu boydan boya geçen biri için labirent yoktur denmiş. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir.
Güreş müsabakasına katılacak Hayri, Erdal, Murat ve Cengiz'in 2 hafta boyunca günde kaç kalori aldıkları belirlenmiş ve her birinin kalori miktarı grafik üzerinde gösterilmiştir. Güreşçilerin aldıkları günlük kalori ile ilgili şunlar bilinmektedir. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi bu güreşçilerden herhangi birine ait değildir? Hayri'nin 2 haftada en az ve en çok kalori aldığı günler aynıdır denmiş. Şimdi birinci grafiğe bakalım. Birinci hafta maviyle gösterilmiş. Birinci hafta en az cuma günü alınmış. Birinci hafta diyelim. En az diyelim. En çok da salı günü alınmış bakın. Salı. En çok birinci hafta en çok. Şimdi ikinci haftaya bakalım. İkinci haftada en az baktığımız zaman sarı sütunlar arasında cuma olduğunu görüyoruz. İkinci haftada yine en az kalori alınmış cuma günü. En çok kalori de sarı sütunlara baktığımızda salı günü olduğunu görüyoruz. En çok kalorinin olduğu günde salı günü. En çok. Bu Hayri'nin grafiğidir arkadaşlar. Hayri. Erdal 2 haftada hafta sonları hafta içinde yer alan günlerin herhangi birinde aldığı kaloriden daha çok kalori almıştır denmiş. Yani hafta sonları daha çok kalori almış arkadaşlar Erdal. Buna da baktığımızda ikinci sıradaki grafik olduğunu görüyoruz. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar denmiş. Cumartesi, pazar hafta sonu ve en çok kaloriyi birinci haftada, ikinci haftada cumartesi, pazar günlerinde yani hafta sonlarında aldığını görüyoruz. Bu da Erdal'ın grafiğidir diyoruz. Cengiz günlük aldığı kalori miktarını birinci hafta günden güne azaltırken ikinci hafta günden güne artırmıştır denmiş. Şimdi birinci haftaya bakıyoruz. Mavi sütunların günden güne azaldığını görüyoruz bakın. İkinci haftaya bakıyoruz. Sarı sütunların günden güne çoğaldığını görüyoruz, yükseldiğini görüyoruz. Bu da Cengiz'in grafiğidir. Murat birinci haftada haftanın her günü ikinci haftada aldığı kaloriden daha az kalori almıştır denmiş. Haftanın her günü ikinci haftadan daha az olması gerekiyor arkadaşlar. Yani mavi sütunların sarı sütunlardan daha az olması gerekiyor ama bakın birçoğunda daha az olmadığını görüyoruz. Bir kısmında az ama diğerlerinde az olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu Murat'ın grafiği olamaz. Bu hiçbirinin grafiği olamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu metinden Liang Wang ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisi kesin olarak çıkarılır? Kamera teknolojileri üzerine çalışmalarıyla bilinen ve saniyede 70 trilyon kare yakalayarak ışığın ilerleyişini bile fotoğraflayabilen bir kamera geliştirmiş olan Liang Wang, bu defada 3 boyutlu kareler yakalamayı başaran bir kamera icat etti. Nature Communications'da yayınlanan makalede kameranın saniyede 100 milyar adet 3 boyutlu kare yakalayabildiği belirtildi.
Çalışma alanını kamera teknolojileriyle sınırlandırmıştır diyemeyiz arkadaşlar. Burada sadece bu konuda çalışma yaptığı belirtilmiş. Başka konularda çalışma yapıp yapmadığından söz edilmemiş. Nature Communications'da kameralarla ilgili makalesi yayımlanan ilk kişi olduğunu da bilemeyiz arkadaşlar. Sadece orada makalesinin yayımlandığını biliyoruz. Başkalarının yayımlanıp yayımlanmadığını, ilk kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Işığın ilerleyişini 3 boyutlu olarak fotoğraflayan bir kamera üretmiştir denmiş. Bu da doğru değil arkadaşlar. Burada 3 boyutluluktan değil, 3 boyutlu kareler yakalamayı başaran bir kamera icat etti denmiş. Işığın ilerleyişini fotoğrafladığı kamera farklı. 3 boyutlu kareler yakalamayı başaran bir kamera farklı bir çalışma arkadaşlar. Farklı nitelikte kameraların mucidi olduğu kesin olarak çıkarılır. Az önce söyledik. Bir tanesi ışığın ilerleyişini bile fotoğraflayabilen bir kamera. Diğeri de 3 boyutlu kareler yakalamayı başaran bir kameradır. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu metnin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Kamera teknolojileri üzerine çalışmalarıyla bilinen ve saniyede 70 trilyon kare yakalayarak ışığın ilerleyişini bile fotoğraflayabilen bir kamera geliştirmiş olan Liang Wang, bu defa da 3 boyutlu kareler yakalamayı başaran bir kamera icat etti. Nature Communications'da yayımlanan makalede kameranın saniyede 100 milyar adet 3 boyutlu kare yakalayabildiği belirtildi denmiş. Burada bir gelişmenin duyurusu yapılmış arkadaşlar. Haberi verilmiş, duyurusu yapılmış. Dolayısıyla bu bir haber yazısıdır. Amacı da haber vermedir. Konu üzerine düşündürme, bir kanıyı değiştirme, kültür aktarma gibi bir amacı yoktur. Amaç haber yazısı olduğu için haber vermektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse metin bir karşılaştırma cümlesiyle tamamlanmış olur. Akbabalar etobur kuşlardır ve ölmüş hayvanların etini yerler. Başlarının üzerinde tüy de yoktur. Taze olmayan etleri yemek pis bir iştir ve çıplak bir baş onların temiz kalmasını sağlar denmiş. Avlanmak zorunda olmadıkları için gagaları diğer etoburlarınki gibi güçlü değildir cümlesinin gelmesi gerekir. Bu cümle geldiği takdirde diğer etoburlarla karşılaştırma yapılmış olur ve bu metin bir karşılaştırma cümlesiyle tamamlanmış olur arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiilimsiler türce özdeş değildir? Günümüzden yaklaşık 2200 yıl önce yaşayan ünlü düşünür Eratosthenes bir gün ilgisini çeken bir söylenti duydu. Yaşayan sıfat fiil, çeken sıfat fiil.
Kitap okurken kitabın önemli bölümleri üzerinde yoğunlaşarak daha verimli bir okuma sağlıyordu. Okurken zarf fiildir, yoğunlaşarak zarf fiildir. Almanya'nın Essen kentindeki Gruga Parkı'nda bulunan bina sanatçının tasarladığı ve doğayla uyumlu binalardandır. Bulunan sıfat fiil, tasarladığı sıfat fiildir. 1492'de İtalyan bir kaşif olan Kristof Kolomb dünyanın çevresini kat edecek bir yolculuğa çıkmaya karar verdi denmiş. Kat edecek sözcüğü sıfat fiildir, çıkmaya sözcüğü de isim fiildir arkadaşlar. Buradaki fiilimsiler Türkçe özdeş değildir. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi vardır? Onun başlı başına bir şaheser olan tablosu eleştirmenlerden tam not aldı. Olan sıfat fiildir. Metni ayrıntılı bir şekilde inceleyip doğru sonuçlara ulaştı. İnceleyip zarf fiildir. Yeri geldiğinde yazarlar eleştirmenlerden yardım alabilir. Geldiğinde, diğinde, geldiğinde sözcüğü zarf fiildir. Yeni filminde farklı karakterlere yer vererek filmi renklendirmiş. Burada vererek sözcüğü erek ekinden dolayı zarf fiildir diyoruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu metinde yer alan fiilimsiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çocuk kitapları yazmayı hiç düşünmemiştim. Çocuklarımı büyüttüğüm yıllarda evde o kadar çok sıkılıyordum ki bir çocuk kitabı resimlemek istedim. Ama bunun için önce bir çocuk kitabı gerekliydi. Ben de kafamdan bir öykü uydurup yazdım. Ancak bu kitabın resimlerinden çok öyküsü beğenildi. O zaman ben de resim yapmam, yazarım dedim kendi kendime. İşte o gün bugündür çocuk kitapları yazıyorum. Birden fazla isim fiile yer verildiği doğrudur. Yazmayı ve resimlemek sözcükleri isim fiildir arkadaşlar. Fiili durum yönünden belirten zarf fiil bulunduğu da doğrudur. Burada bakın uydurup sözcüğü zarf fiildir. Ben de kafamdan bir öykü uydurup yazdım. Burada nasıl yazdım sorusuna cevap verdiği için bu zarf fiil, fiili durum yönünden belirtmektedir. Sıfat tamlaması kuran sıfat fiile yer verildiği de doğrudur. Burada büyüttüğüm sözcüğü sıfat fiildir. Çocuklarımı büyüttüğüm yıllar denmiş. Yıl isimdir. Burada sıfat tamlaması kurulmuştur. Bu sözcük de bu tamlamanın sıfatı durumundadır. Adlaşmış sıfat fiil kullanıldığı doğru değildir. Cevap C seçeneğidir. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla getirilmesi gereken noktalama işaretleri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Konuşan robotlar, kendi kendine giden araçlar, yüz tanıma teknolojisine sahip telefonlar, söylenenleri anlayarak karşısındakini yanıt veren uygulamalar denmiş. Arkadaşlar burada eş görevli sözcük grupları bulunduğu için araya virgül koyuyoruz. Daha sonra bu örneklerin sürüp gittiğini belirtmek amacıyla 3 nokta kullanıyoruz ikinci yay ayraçta. Devam edelim. Bir zamanlar olanaksız gibi görünen bu teknolojilerin neredeyse tamamını günlük hayatta artık sıkça kullanıyoruz. Kullandığımız teknolojilerin birçoğu az ya da çok yapay zekayı kullanıyor. Peki nedir bu yapay zeka dedik? Soru cümlesi, soru işareti kullanıyoruz. Peki onay sözcüğü, onay, kabul, red gibi sözcüklerden sonra cümle devam ediyorsa virgül kullanılır. Buraya da virgül koyuyoruz. Yapay zeka bilgisayarın ve bilgisayar kontrolündeki bir robotun çeşitli faaliyetleri zeki canlılara benzer şekilde yerine getirme kabiliyetidir dedik. Metni tamamladık. Şimdi kullandığımız noktalama işaretleri sırasıyla virgül, 3 nokta, virgül, soru işareti. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ünlü bilim insanı daha çocukluk yıllarından itibaren araştırma yapmaya, sorgulamaya ve okumaya büyük önem verdi. Gökbilim, yer bilimi, coğrafya, kimya, tıp ve biyoloji alanlarında kendi döneminin çok ilerisinde çalışmaları oldu. 17 yaşındayken deney ve gözlemler yapmaya başladı. Yazdığı eserlerle dünya bilim ve kültür tarihine önemli katkıları oldu. Arkadaşlar, burada 3 numaralı cümlede sayının yazımında yanlışlık yapılmıştır. Birden çok sözcükten oluşan sayılar yazılırken sayıyı oluşturan her sözcük ayrı yazılır. Bitişik yazılmaz. 10, 7 şeklinde yazılmalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir.